Mehmet Tezkan. MİT Müsteşarı on beş Temmuz gecesi neden aramamış? Gazeteci Zübeyir Kındıra'yı bilirsiniz. Fethullah çetesinin gazabına uğrayıp otuz bir yıl önce Polis Akademisi'nden atıldı. İletişim Fakültesini bitirdi, gazeteci oldu. Ama Fethullahçı çetenin peşini hiç bırakmadı. İlk kitabını bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yazdı. Adı Fethullah'ın Copları. Fethullahçıların devlet içinde, poliste, yargıda nasıl örgütlendiklerini anlattı. Şakirtlerin önemli görevlere geldiğine dikkat çekmeye çalıştı. Tabii o tarihte dinleyen olmadı. Dinleyen olmadığı gibi başı beladan kurtulmadı. on beş Temmuz darbe girişimi Kındıra'nın feryadında ne kadar haklı olduğunu gösterdi. Yeni bir kitap daha yazdı. Adı Şeytanın İmamları. Fethullah'ın kökenini, imam yapılanmasını, yargıda, emniyette nasıl örgütlendiklerini, kimlerin yardım ettiğini, Yargıtay üyesinden hakime, savcıdan polis müdürüne kadar kimin kim olduğunu anlatıyor. İsim isim. Müthiş çalışma. Çok iyi kaynak. Kitap on beş Temmuz darbe girişimini anlatmıyor ama küçük bölümü on beş Temmuz'la ilgili zihinlerdeki önemli soruya yanıt veriyor. Nedir o soru? MİT'e saldırı olacağı ihbarı geldi. MİT müsteşarı bu bilgiyi Genelkurmay Başkanı ile paylaştı. Cumhurbaşkanı ile paylaşmadı. Neden? Cumhurbaşkanına neden bilgi vermedi? Kitaptan öğrendiğimize göre Fidan kendisine yönelik saldırı bilgisini vermek amacıyla aradığında Cumhurbaşkanı dinleniyormuş. Israr etmemiş. Sonra aramayı planlamış ama aramamış. Neden? Neden sorusunun cevabı kitapta. Anayasa değişikliğinde en çok tartışılan konulardan biri de Cumhurbaşkanının partili olması. Hatta birinci sırada tartışılıyor. Cumhurbaşkanının aynı zamanda bir partinin genel başkanı olmasının tarafsızlık yeminiyle bağdaşmadığı söyleniyor. Devlet başkanı vasfıyla uyuşmadığı gerekçesiyle karşı çıkılıyor. İktidar aynı görüşte değil. Sık sık Atatürk'ü örnek veriyor. İsmet İnönü'yü örnek veriyor. Doğru. Atatürk Cumhurbaşkanı ve C H P Genel Başkanıydı. İnönü Cumhurbaşkanı ve C H P Genel Başkanıydı. Ama durum farklıydı. O zaman tek parti dönemiydi. Parti devleti vardı. Kuvvetler ayrılığı yoktu. Daha doğrusu demokrasi yoktu. bin dokuz yüz yirmi dörtte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'yla bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası'yla çok partili hayata geçiş için iki deneme yapıldı, olmadı. bin dokuz yüz otuzda parti devletine geçildi. bin dokuz yüz kırk beşe kadar, aslında bin dokuz yüz elliye kadar. bin dokuz yüz ellide o defteri kapattık sanıyorduk. seksen yedi yıl sonra yeniden gündeme geldi. Tartışma konusu oldu. Mehmet Tezkan.